ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Allah Azze ve Celle bu alemi inatçı ve inkarcı kafirlerin heves ve hendeselerine göre kurmamıştır. Nihayetsiz, ezeli olan ilmi, iradesi ve hikmetine göre inşa etmiş ve ona göre işlettirmektedir. Bu açıdan kafirlerin heves ve hendesesiyle hükmetmeleri insanlık için dalalettir ve yanlış yollara sevk etmektir. Kafirlerin yanlış hükmettikleri, tasavvur ettikleri meselelerden birisi de peygamberlik tasavvurudur. İlahi vahiden ayrılan, dinlemeyen her bir kafir, peygamber tasavvuru noktasında dalalete düşmektedir. Mesela Hazreti İsa'ya uluhiyet isnat eden Hristiyanlar veya Allah'ı peygamberlerle güreştiren ve öyle bir peygamber ve uluhiyet tasavvuru içerisinde olan Yahudiler veya peygamberliğin aslını, esasını temelinden reddeden müşrik deistler veya Brahmanlar. İşte bu açıdan baktığımızda Allah'ın hangi hikmet ve irade ile gönderdiyse peygamberleri ona göre tanıyıp teslimiyet göstermemiz lazım gelmektedir. Özellikle Mekkeli müşrik kafirlerin peygamberi inkar etmelerinde ortaya koydukları bahaneleri bu açıdan önemlidir. Kendilerine göre peygamberi inkar etmelerinde şu bahaneleri öne sürdüklerini Kur'an'dan okuyoruz. Bu nasıl bir peygamber diyorlar. Sokaklarda yürüyor, yemek yiyor ve yine müşrik kafirlerin peygamber tasavvuru hakkında öne sürdükleri, inkar ettikleri, vesveseye düşürmeye çalıştıkları hususlardan bir tanesi de evli olan, çocukları olan bir peygamberi kendilerine göre kabul edememeleridir. Adeta meleki, ruhani bir peygamber eğer Allah gönderecekse göndermeliydi onlara göre. Halbuki Allah yeryüzünde yaşayanlar melekler olsaydı elbette melek peygamber göndereceğini bildiriyor. İnsanlar için insanların kendi cinsinden, kendi işlerinden çıkmış, insanların yaptıklarını, yaşadıklarını ortaya koyup örnek olmak noktasında beşer bir peygamber en güzeli olandır, en hikmetli olandır. Yeter ki insan bunu birazcık düşünebilse. İşte müşrik kafirler evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış bir peygamberi kendilerine kabul güya ettiremediler. İtiraz ettiler. Bugünkü ayetlerimiz onların bu itirazlarına cevap veren, hikmeti, hakikati ortaya koyan ayetlerimiz. Ayetlerimize geçmeden önce bir hususu hatırda tutmak faydalı olacaktır. Rabbimizin terbiyesinden ve dersinden uzaklaşma neticesinde insanlık ya ifrat uygulamalara ve anlayışlara veya tefrit anlayışlara ve uygulamalara düşmektedir. Halbuki vasat, istikamet, ihdina sıratal müstakim duasında her gün ettiğimiz duanın neticesinde bir hayat tarzı ortaya koyup sergilemektir. İnsanlığın evlenmesi, çoluk çocuğa karışması hakkında ifrat anlayışlar, mesela Hristiyanların güya ruhani bir anlayış içerisinde evliliği kendilerine yakıştıramamaları, Hazreti İsa'nın evlenmemiş olmasından kaynaklı olarak. Yine Budistlerin dünyadan elini eteğini çekmiş, evlilikten uzaklaşmış bir hayat tarzını sergilemeleri elbette ifrat bir anlayışın ve uygulamanın neticesidir. Fakat bu ifrat anlayışlar zamanla tefriti doğurmaktadır. İşte bakınız, Avrupa buna güzel bir misaldir. Güya Hristiyan vari bir anlayış içerisinde evlenmekten uzaklaşmayı kendilerine hayat tarzı olarak koyan bir toplum zamanla öyle bir tefrit anlayışına giriyor ki nikahı kaldırmış, fuhşiyatın, ahlaksızlığın tavan yaptığı bir toplum haline dönüşü veriyorlar. Elbette bu noktada bizim mukteda bihimiz olan, imamımız ve rehberimiz olan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam en güzel bir hayat tarzını bizim için ortaya koymuştur. Ra'd suresinde Allah şöyle buyuruyor. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ. Senden önce de peygamberler gönderdik. وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. Onlara da eşler ve zürriyetler, çocuklar, evlatlar verdik söylüyor. Yani müşriklerin itiraz ettikleri husus Hazreti Peygamber'e has olan bir durum değildir. Peygamberler hep evlenmişler ve çocuklara karışmışlar. Çünkü beşere, söylediğimiz gibi insanlığa önder olacak şahsiyetlerin insanların yaptıklarını, uyguladıklarını ortaya koymaları, en güzel bir model olmaları gerekiyordu. Ve yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu evliliğinin özelde olan bir durumuna cevap olarak Ahzab suresinde Allah مَا كَانَ عَلَى النَّبِيِّ مِنْ حَرَجٍ ف۪ي مَا فَرَضَ اللّٰهُ لَهُ سُنَّةَ اللّٰهِ فِي الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلُ وَكَانَ أَمْرُ اللّٰهِ قَدَرًا مَقْدُورًا buyuruyor. Peygambere Allah'ın farz kılıp takdir ettiği bir husustan dolayı bir sıkıntı, bir zorluk, bir günah yoktur diyor. Bu ondan öncekiler hakkında da Allah'ın bir sünnetidir ve bu Allah tarafından bir takdirin neticesidir diye bildiriliyor. Demek ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diğer peygamberler gibi ilahi vahyin neticesinde terbiye olmuşlar ve insanların önünde bir önder olarak evlenmişler ve çoluk çocuğa karışmışlar. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o zamanda da günümüzde de İtiraza mahal olan hususlardan evliliği, işte çok evliliği veya Hazreti Zeynep ile evliliği söz konusu. İşte münafıklar veya münkir kafirler Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın evlilikteki hikmetini anlayamadıkları için itiraz ediyorlar. Halbuki bu hususta ismeti ve iffeti ortaya koymuş bir şahsiyettir. İnsanlık aleminde ismetin ve iffetin en mümtaz bir şahsiyeti olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu hususta yanlış anlaşılan bir hadisi zikretmekte fayda var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam en nikahu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni buyuruyor. Nikah, evlilik benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse o benden değildir diyor. Yani bu hadisi şöyle anlıyorlar yanlış olarak. Nikah benim sünnetimdir. Kim evlenmezse benden değildir manasını anlaşılıyor. Bu mana bu hadise göre sahih değil. Çünkü Resulullah burada nikahın dışında hadiste sifah olarak zikredilen, ayetlerde de müsafihin diye zikredilen kelimeyi zemmetmiş ve ondan uzaklaştırmış oluyor. Peki sifah ve müsafih olmak nedir? İşte gayrimeşru ilişkiler, zina ve fuhuş, nikahın dışındaki muameleler Resulullah'ın sünnetinin dışındaki uygulamalardır. Resulullah bu benim nikah ile olan sünnetimin dışında yapılan işler ve bu işi yapanlar benden değildir manasını bildirmiş oluyor. İşte bu noktada Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne için evlendi? Evlilikteki hikmeti neydi? Hazreti Zeynep ile evlenmesi neydi? Bunları iyice ele almak lazım geliyor. elli yaşına kadar Hazreti Hatice gibi dul bir kadınla iktifa etmiş olan bir zat aleyhissalatü vesselamın elli yaşından sonra başka kadınlarla evlenmesi elbette yani münafıkların, kafirlerin iddia ettiği gibi iffetine, ismetine leke sürecek bir durum söz konusu değildir. Cenab-ı Hakk'ın onun terbiyesinde yetişecek şeriatın yarısını teşkil eden hususları ders alacak ezvacı tahirat annelerimizi ona, onun medresesine nasip etmiştir. Hazreti Zeynep ile tezevvücü, evlenmesi ise doğrudan doğruya bir akd-i semavi olarak Allah'ın emriyle olan bir husustur. Resulullah Allah'ın emrine burada tabi olmuş ve Hazreti Zeynep ile zevvecnâkeha emriyle, ayetiyle evliliğini gerçekleştirmiştir. Evet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam insanlık aleminde en ismet ve iffet sahibi bir zat idi. Fakat insanlar için elbette vesvese, şeytani dürtüler geri durmuyor. Sürekli imandan, teslimiyetten, ona bağlılıktan uzaklaştırmak için devam ediyor. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'de Safiye annemiz Yürürken bir sahabi oradan geçiyordu. Resulullah o sahabiye dedi ki o benim hanımım Safiye'dir diye söyleyince, yanlış anlama manasında söyleyince, ya Resulallah ben zaten başka bir şey düşünmemiştim diye o sahabi cevap veriyor. Resulullah ise şöyle söylüyor. İnne şeytane yecri minel insan mecrad demi. Şeytan damarda kanın dolaştığı gibi elbette dolaşır diyor. Yani insanların yanlış düşünmesi, suizan etmesi, birbirine düşürmesi noktasında şeytan, hele hele Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam gibi imanın başındaki bir zat için elbette şeytan boş durmayacaktır. Son olarak evlilik meselesinin bu iki ayetin sonundaki bildirilen cümleyle ilahi bir takdirin, planın neticesi olduğunu ifade edip ayetlerimize geçelim. Allah buyuruyor: وَكَانَ أَمْرُ اللّٰهِ قَدَرًا مَقْدُورًا. Bu Allah'ın takdirinde olan bir iş idi diye söylüyor. Özelde Hazreti Zeynep annemizle evlenmesini bildirmekle beraber Resulullah'ın evlenmesi ve insanlığın evliliğinin kaderi planın içerisinde zımnında bir husus olduğunu bildiriyor. Ra'd suresinde de ayeti Allah şöyle bitiriyor. لِكُلِّ ecelin kitab. Her bir vakit için belirlenmiş bir kader, plan, program vardır diyor. Yani insanlığın evliliği ilahi kaderin elbette içerisindedir. İnsanlar bir hususu tercih ederler, eşlerini ararlar, seçerler ama külli irade insanlar için neticeyi, hükmü koyar. Ya takdir edip evlilik akdini gerçekleştirir veya Allah bu akde izin vermez, bu akit söz konusu olmaz insanlar için. Demek ki kaderi planda insanlar evliliklerini bu şekilde görmeli. Hele hele şu manayı mümin olarak düşünmeliyiz. Veda hutbesinde de bildirildiği gibi. Hani sizler eşlerinizi Allah'ın emaneti olarak aldınız buyurması gibi Resulullah'ın bir mümin olarak ister erkek olsun ister kadın olsun şöyle düşünmeli ki bu eşim benim için Allah'ın takdir ettiği, seçtiği, ihtiyar ettiği bir hayat arkadaşıdır. Hem de ebedi bir hayat arkadaşıdır diye düşünmeli. Ona göre evlilikte lazım olan sadakat, merhamet, sevgi, yardımlaşma manası kuvvet bulmalıdır. Buyurun ayetlerimize beraberce bakalım inşallah.
Ayetlerimizin birisi iki yüz elli üçüncü sayfa Kur'an'da Ra'd suresi otuz sekizinci
ayet. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ. Senden önce de peygamberler gönderdik. وَجَعَلْنَا لَهُمْ onlara kıldık, verdik. اَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً eşler ve zürriyetler, evlatlar verdik. Yani sana has bir durum değil, evlilik, çocuk sahibi olmak, evlat sahibi olmak. Senden önce gelen peygamberler de evlenmişlerdi. Onların da evlatları olmuştu. وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ اَنْ يَأْتِيَ بِآيَةٍ اِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ. Bir peygamberin ancak Allah'ın izniyle bir mucize getirmesi mümkün olabilir. Bu cümle de ayet içerisinde müşriklerin Hazreti Peygamber'in kendi kendine mucize ortaya koyabileceği iddiası, davasını burada kaldırmış oluyor. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam mucizeyi ancak Allah'ın izniyle gösterip ortaya koyabilirdi. لِكُلِّ ecelin kitab. İşte bu son cümlemizde yani insanlar için hayatlarında başlarına gelen, yani evlilik meselesinde bir takdir vardır ve bu takdirin de bir vakti vardır manasını bildirmiş oluyor. Diğer ayetimiz de dört yüz yirmi ikinci sayfada Kur'an'da Ahzab suresinde, bu da otuz sekizinci ayet. Üst taraftaki ayetlerde Hazreti Zeynep ile evlenmesini ele alıyor ve sonra Allah şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. مَا كَانَ عَلَى النَّبِيِّ مِنْ حَرَجٍ. Peygambere bir sıkıntı söz konusu değildir. Neden dolayı? فِيمَا فَرَضَ اللّٰهُ لَهُ. Allah'ın ona verdiği, farz kıldığı bir durumdan dolayı. Hazreti Zeynep ile evlenmesi emri ilahiyle özellikle olmuştu. Bu ayet onu bildiriyor. Sünnetallahi fillezine halav min kabl. Daha önce de geçenler hakkında Allah'ın bir sünnetidir bu. Yani önceki peygamberlerde de, hani deminki Ra'd suresindeki ayette de bildirildiği gibi, Allah'ın farz kıldığı, takdir ettiği bir husustan dolayı bir kınama, bir sıkıntı söz konusu değildir. وَكَانَ أَمْرُ اللّٰهِ قَدَرًا مَقْدُورًا. Allah'ın emri takdir edilmiş bir kaderden ibarettir diye bu ayetin sonunda da evlilik meselesinin kaderi bir plan ve program çerçevesinde gerçekleştiğini bildirmiş oluyor. İki ayetimiz Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın evliliğine itiraz eden anlayışları def etmek için sekizinci ve dokuzuncu satırlarda üst üste gelen ayetlerimizin tevafuğu olarak dikkat çekiyor. Rabbimiz bizleri, özellikle gençlerimizi iffet, ismet, istikamet dairesinde muhafaza eylesin.